Selen, her şey için çok teşekkür ediyoruz hayatım.
Ben teşekkür ederim Aslan'cığım.
Sağ ol bir taneciğim. Kaç puan bekliyorsun?
Yani şöyle yaptıkları eleştirilerden açık ve net söylemek gerekirse yani çok yüksek puan vereceklermiş gibi durmuyor ama belki beni şaşırtırlar arkadaşlarım, bilemiyorum. Sürpriz hazırlamışlardır belki bana.
<laughs> Hadi bakalım, o zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Nuray'cığım senden başlayalım. Önce sebepleri, ardından puanını görelim.
Tabii. Ben detaylara tekrar tekrar girmek istemiyorum aslanım. Gün boyu söyledim zaten.
Hı hı.
Selen'cim sen bu yarışmaya zaten kazanmak için gelmemişsin. Eğlenmek için gelmişsin. Yeterince de eğlendiğimizi düşünüyorum. Altınını da aldın. Fazla da uzatmak istemiyorum. Puanını açmak istiyorum aslanım.
Peki puanını açtıktan sonra mutlaka bir cevabı olacaktır sana.
Evet.
Puanını görelim.
Benim sana puanım 2.
2.
2 puan.
Cevap verebilir miyim şu anda Aslı Hanım?
Elbette.
Sen bu yarışmaya eğlenmek için katılmışsın dedi. Tabii ki de hepimiz eğlenmek için de katıldık bu yarışmaya ama bu benim tarzım, bu benim zevkim, bu benim evim. Beğenip hani benim uyuma bakıyoruz burada. Benim evime geliyorsunuz, benim sofram, benim sunumum ikilik bir ev değildi. Söylediklerinle de bence çok hoş bir cümle kurmadın. Buraya eğlenmek için gelmişsin diye. Ben kendi tarzımı ve kendi evimi göstermek için buraya geldim. Benim tarzım, benim anlayışım bu.
Anladım. Söylediklerimi onaylıyorsun zaten. Evet, eğlenmeye geldik diye. Senin uyumun
Sen onun için de gelmedin mi yani? Bir yanında eğlenmek için buraya gelmedin mi zaten?
eğlenmek için farklı yerlere de gidebilirdim. Ben buraya yarışmak için geldim öncelikli olarak.
Tamam, yarışırken eğlenmiyor musun?
Önceliğim yarışmak.
Değişik.
O şekilde. Onun dışında senin evin tabii ki biliyoruz, farkındayız, buradayız. Ama sen her eşyaya farklı bir anlam yükleyerek ben onu orada görmekten hoşlanıyorum. Benim için orasıdır onun yeri diyerek uyumu bir tık kırıyorsun.
Evet.
Biz de buraya uyuma, dekora bakmak için geldik. O yüzden bu puanı verdim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hı hı. Evet Büşra, seninle devam edelim.
Yani evine çok fazla eksiğin var. Bence onları acilen tamamlamalısın.
Mesela eksik olarak
Yani bence buraya mutlaka bir halı alıyor olman lazım.
halı var zaten arkadaşlar.
Tamam, o zaman buraya daha büyük bir halı alman gerekiyor Selen'cim.
<laughs> Tamam.
Onun dışında hemen acilen perdelerin yanlarına güzel böyle hardal tonlarda bir fon atmalısın diye düşünüyorum. Daha da fazla hani çok da yorumlayacağım bir şey yok. Eksiklerim vardı. Onlar da tamamlanır diye düşünüyorum. Ve puanımı açmak istiyorum. Heyecanla.
Peki puanını görelim canım.
Benim sana puanım 3.
Teşekkür ediyorum.
3 puan.
Rica ederim.
3 puan. Açık yani Büşra'dan bekliyordum aslanım. Hatta Büşra'dan belki 2 verir diye bekliyordum ama 3 beni şaşırttı.
3 seni sanki mutlu etti.
Teşekkür ediyorum. Evet, mutlu etti. Çünkü Büşra'dan daha hani 2, belki 1 ama hani 1 dedim, o kadar vicdansızlık yapmaz.
İstersen hemen değiştirebilirim Selen.
Yok artık verdim bir kere, değiştiremiyoruz, kusura bakma.
Peki.
Aldık.
İyi bak, mutlu olmuş.
Mutlu etmek istemezdim.
Nasıl yani?
Yani mutlu edeceği bir puan verdiğimi düşünmüyorum.
Peki.